Arkası yarın.
Düşen Uçağın Sırrı 9. Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Alistair MacLean. Radyoya uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni Neslihan Gürgün. Ses kayıt ve montaj Muhittin Sami Yaygıngöl. Grönland'da jeofizik istasyonunda görev yapan Doktor Mason ve arkadaşlarının bulunduğu bölgeye bir yolcu uçağı düşer. Kaptan pilotla ikinci kaptan ölmüş, telsizci komada, hostesse yaralıdır. Uçakta bulunan 10 yolcudan sadece biri ölmüştür. Yolcular arasında oldukça yaşlı ünlü bir müzikal oyuncusu, dünya ünlü Bayan Dansby ve hizmetçisi, bir senatör, bir iş adamı, bir boksör ve menajeri, yaşlı bir Yahudi ile bir rahip bulunmaktadır. Fakat kazazedeler kalmak için kulübeye adım atar atmaz, dış dünya arasındaki irtibatı sağlayan telsiz yere düşüp parçalanır. Yapılan ilk araştırmada birinci ve ikinci pilotlarla ölen yolcunun cinayete kurban gittiği belirlenir. Katiller iki kişidir ve kurtarılan 10 yolcunun arasındadır. Önce herkesin üstünü, daha sonra da valizlerini arayan doktor, cinayette kullanılan tabancaları bulamaz. Kulübede fazla yiyecek olmadığı için kazazedeler traktör ve kızağa yerleştirilir ve 5 günlük mesafedeki üssüne doğru yola çıkılır. Yolculuğun son gününde katiller ortaya çıkar. Bunlar rahip ve iş adamı kimliğindeki yolculardır. Uçakta öldürdükleri yolcunun üzerinden aldıkları gizli bir silah mekanizmasını Ruslara satacaklardır. Doktor, son yaptığı telsiz konuşmasında kendi ekibine şifreli imdat çağrısı yapar. Fakat katiller bundan şüphelenince doktoru sıkıştırırlar.
Son 2 saniyen doktor. Ya Mayday'in ne olduğunu söylersin ya da ölürsün.
Durun, ateş etmeyin. Mayday'in ne olduğunu ben söyleyeyim.
Neymiş?
Bütün dünya havacılarının imdat sinyalidir bu.
Margaret!
Kusura bakmayın doktor. Söylemeseydim sizi öldürecekti.
Doğru. Öldürecektim. Ama ne var ki cesur insanlara karşı oldum olası hayranlık duyarım. Bu yüzden sizi öldürmeyeceğim.
Bu buz çölünden sağ kurtulamayacaksınız sahte rahip efendi. Düzinelerle gemi ve uçak sizleri arıyor.
Bizim için endişelenmeyin doktor. Biz kurtulacağız. Koratsi, şu mekanizmanın bulunduğu portatif cihazı getir.
Peki. Al.
İşte yüzbaşı dostunuzun sözünü ettiği portatif radyoya benzeyen cihaz bu Doktor Mason. Mekanizma bu cihazın en altında. Üstündeki bu düğmelere gelince bunlar telsiz görevi yapıyor. Şaşırdınız değil mi?
Tıraşı bırak da müşterilerle konuş Smallwood. Bizimle ne zaman buluşacaklar?
Olur. Tamam. Sen buradan ayrılma.
Müşterileriniz Ruslar değil mi?
Alçak herifler. Para için vatanınızı satıyorsunuz.
Geçin bu lafları. Vatanseverlik karın doyurmuyor. Ruslar o mekanizma için bize 1 milyon dolar ödeyecekler.
O mekanizmayla binlerce, yüz binlerce masum insanı öldürecekler.
Kimin umrunda?
Alçak herif. Elimde tabanca olmasaydı bütün dişlerini eline verirdim.
Evet. Bu işte bitti Koratsi. Müşterilerle konuştum. Yarın mekanizmayı alacaklar.
Ne yaparsanız yapın buradan kurtulamazsınız. Bütün Grönland sahili gemiler ve uçaklarla kaynıyor. Triton uçak gemisinin keşif uçakları sandaldan büyük bütün tekneleri kontrol edecekler.
Bizim müşteriler gemiyle değil denizaltıyla gelecekleri için yakalanma tehlikesi yok doktor.
Doktor, şu harita üzerinde Kangalak Fiyordu'nu gösterin bize.
Hayır. Beni buna mecbur edemezsiniz.
Evet, bu cevabı vereceğinizi biliyordum. Ama ben sizi konuşturmasını bilirim. Hostesle aranızda günden güne kuvvetlenen bir bağ olduğu gözümden kaçmadı.
Terbiyesizlik etmeyin.
Dediğimi yapmazsanız güzel hostesi öldüreceğim.
Tamam, tamam, verin haritayı.
Şu harita üzerinde işaretleyin.
Kangalak Fiyordu işte şurası.
Peki biz neredeyiz?
Şurada.
Bu duruma göre şimdi hareket edersek en geç yarın orada oluruz.
Ruslarla Kangalak Fiyordu'nda mı buluşacaktınız?
Evet.
Madem Kangalak Fiyordu'na gidecektiniz, uçağı neden bizim kulübenin oraya indirttiniz de başımıza bu işleri açtınız?
Kaptan pilota bizi fiyordun tam kuzeyinde sahile indirmesini emretmiştim. Orada 4,5 kilometre uzaklığında bir pist olduğunu öğrenmiştik ama pilot bize oyun oynayınca...
Biz de mecburen onu öldürmek zorunda kaldık.
Her neyse, sahile ne kadar yolumuz kaldı Koratsi?
Aşağı yukarı 95 kilometre.
Öyleyse hemen yola koyulalım.
Peki ya biz ne olacağız?
Evet, biz ne olacağız?
Evet, biz ne olacağız?
Bizi burada açlıktan ve soğuktan ölmeye terk edemezsiniz. Bizi bırakamazsınız.
Tamam, bağırmayın. Sizleri de birlikte götürüyoruz. Binin traktörün kasasına.
Traktörü kim kullanacak?
Sen kullanacaksın. Ben de sevgili doktorumuzun göz bebeği güzel hostesi ve Bayan Helen'i rehin alarak kızakla sizleri takip edeceğim. Eğer yanlış bir hareket yaparlarsa hanımları öldüreceğim.
Bayan Dansby, aramızdaki tek hanım sizsiniz. Bu bakımdan sizden hastalara yardım etmenizi rica edeceğim.
Yapabileceğim ne varsa yaparım doktor. Ama üçü de şu anda uyuyor.
Şeker hastası yaşlı, koma halinde. Onun için yapabileceğimiz bir şey yok. Ama senatör ve Bayan Logarde'ye sık sık sıcak kahve ve bisküvi vermenizi istiyorum. Yeteri kadar zayıfladılar. Gıdasızlıktan ölmelerini istemiyorum.
Merak etmeyin doktor. Elimden ne gelirse yapacağım.
Doktor, fena halde kapana kısıldık.
Haklısın Jack. Rahip kılığına girmiş Smallwood'la Corazzi'nin katil olabileceklerini hiç hesaba katmamıştım. O elinizdeki nedir Zagor?
Ha, bu mu? Corazzi'nin cüzdanı. Ona yumruk attığımda cebinden düşmüştü. Ben de alıp cebime soktum.
İçinde neler var?
Kimliği, paraları. Bu da ne böyle? Gazete kupürüymüş.
Gazete kupürü mü?
Doktor, bu senin albayın cüzdanından aldığın kupür değil mi?
Ona benziyor. Bakabilir miyim Zagor?
Tabii tabii, buyurun.
Demek başıma vurup bu kupürü benden çalan Corazzi'ymiş. Namussuz herif.
Corazzi bu gazete kupürü için mi sizi bayıltmıştı?
Evet, öldürdükleri albayın cebinde bulup almıştım ama haberin sadece kazayla ilgili bölümünü okuyabilmiştim.
Peki ne yazıyor orada doktor?
Bakacağım. Amerika'nın New Jersey eyaletinin Elizabeth şehrinde bir banliyö treni bir köprünün açık bırakılmış yerinden New York körfezine dalarak yüzlerce yolcunun ölmesine yol açtı. Söylenildiğine göre ölenler arasında bir askeri kuryenin bulunduğu ve bu kuryenin fevkalade gizli tutulan bir güdümlü mermi mekanizmasını beraberinde götürdüğü söylenmektedir.
Sizin ve yüzbaşının sözünü ettiği mekanizma.
Doktor Mason, siz bu kupürü albayın cesedinin üzerinden aldığınız zaman okumamış mıydınız?
Şöyle bir bakmıştım Bayan Dansby ama ayrıntılarını okuma fırsatı bulamamıştım. Keşke vaktinde okusaymışım.
Kendinizi boşuna suçlamayın doktor. Haberin tümünü okusaydınız bile ne yapabilirdiniz ki?
Çok şey yapabilirdim Zagor. En azından gizli mekanizmanın uçakta ölen yolcunun üzerinde ne aradığını merak ederdim. Hele bu mekanizmanın uçakla nakledildiğini öğrenince de derhal ikisi arasında bir bağlantı kurar, yolcuların eşyası arasında sözü edilen mekanizmayı arar ve bulurdum.
Doğru söylüyorsunuz doktor.
Katiller bu yüzden beni bayıltıp cebimdeki kupürü aldılar.
Ya ama Corazzi ve Smallwood o küpürü okumadığınızı nasıl öğrendiler?
Basit. Eğer kupürü okusaydım çantaların içinde tabanca yerine o mekanizmayı arardım. Bu arada Zagor ve Bay Soley, sizleri katil zannedip ellerinizi bağlattığım için lütfen beni bağışlayın.
Önemli değil, bırakın o konuyu. Hepimiz bir bakıma kabahatliyiz. Bu duruma gelmeden bu iki haini de etkisiz duruma getirebilirdim.
Yani onların aradığımız katil olduğunu biliyor muydunuz?
Onlardan başkası olamazdı ki. Kadınlar şüphe dışıydı. Erkeklerdense Bay Mahler hep hastaydı. Senatör de bu işin dışında tuttuktan sonra kendim ve babam da katil olmadığımıza göre geriye Corazzi ve Smallwood'dan başka kim kalıyordu ki? Öyle değil mi?
Bir dakika. Babam dediniz. Babanız kim Zagor?
Benim Doktor Mason.
Ama siz onun menajeri değil miydiniz Bay Soley?
Ben Trenton şehrindeki bir plastik fabrikasının sahibiyim.
Oğlum Johnny fabrikanın başına geçmek yerine boksör olmayı tercih etmişti. Ben de onun bu arzusunu kırmadım ve kabul ettim.
Buraya kadarını anladım da neden kendinizi menajer olarak tanıttınız orasını anlayamadım.
Ben anlatayım doktor. Babam eski bir boksördür. Benim şampiyon olmam için menajerliğimi üstlenmek istedi. Ancak boks komiteleri bir boksörün yakın akrabasının menajer olmasına izin vermediği için babam kendine bir ad uydurdu. Mesele bundan ibaret.
Traktör neden durdu? Mola mı vereceğiz yoksa?
Bilmiyorum.
Neden durduk Korasi?
Yarı yere geldik patron. Sahile 50 kilometre kaldı.
Tamam dostum. Yolun sonuna geldik dostlar. Hepiniz inin bakalım.
Neden inecekmişiz?
Bundan sonraki yola sizsiz devam edeceğiz.
Madem öyle bize yiyecek portatif bir sobayla çadırı bırakın. Nasıl olsa birkaç saat sonra müşterilerinizle buluşacaksınız.
Size hayatlarınızı bağışlıyorum ya. Yetmez mi doktor?
Saçmalamayın. Bu nasıl hayat bağışlamak? Bu soğukta aç bir insan kaç saat yaşayabilir ki?
Orasını ben bilemem.
Yani bize hiç mi bir şey bırakmayacaksınız?
Hayır.
Hepimizin göz göre göre ölmesine göz mü yumacaksınız?
Bari köpeklerin kızağını bize bırakın.
<laughs> Bizi takip edip işimizi bozmanız için mi? Sen beni bu kadar saf mı sandın doktor?
Merak etmeyin, köpekleri değil sadece kızağı istiyorum Smallwood. Yaşlı iki hasta var, yürüyemeyecek durumda olduklarını biliyorsunuz.
Bu kadar yeter doktor. Hemen traktörden inin. Sizler duydunuz mu beni? İnin diyorum hadi.
Tamam tamam.
Şu ölü gibi yatan morukları da indirin kasadan. Çabuk olun.
Jack, diğerlerini yanına al ve yaşlı bayanla adamı dışarıya taşıyın. Senatör yürüyecek durumda görünüyor.
Tamam, dikkatli olun.
Hadi Levin.
Dikkat edin.
Çabuk çabuk. Herkes indi. Siz de inin hadi.
Bacaklarım çok kötü. Ya dondu ya da uyuştu.
Bacağına yiyeceğin bir iki kurşun uyuşmasını geçirir.
Sakın babama elini süreyim deme Smallwood. Yoksa boynunu kırar.
Dur bir dakika. Levin için babam mı dedim? Bunu duyduğuma sevindim. Babanız traktörde kalabilir Bay Zagor. Horace!
Buyurun patron.
Kızaktaki rehineleri getir. Güzel hostesi traktöre Bay Levin'in yanına koy. Helen'i serbest bırak. O hizmetçi kızın akıbeti kimsenin umrunda bile değil.
Babamı rehin alamazsın Smallwood.
Bu kadar yeter Zagor. Kızmaya başlıyorum. Eğer bir adım daha atarsan yemin ederim önce seni öldürürüm. Şimdi bas git hadi.
Zagor dediğini yap. Bırak babanı götürsün. Burada olmaktan daha iyidir traktörün kasası.
Sen güzel bayan traktöre. Helen sen de ötekilerin yanına. Hadi bakalım.
Tamam. Tamam. Gidiyorum işte. Saatlerdir kızakta oturmaktan ayaklarım uyuşmuş.
Hadi hadi sallanma hizmetçi. Seninle oyalanacak vaktimiz yok. Çabuk ol.
Çek elini üzerimden terbiyesiz herif.
Aa, seni şıprıntı şimdi görürsün.
Helen! Dikkat et, ateş edecek.
Al bakalım.
Ah!
Kadını öldürdü.
Bayan Dansby! Bayan Dansby! Aman Allah'ım! Öldürdü onu! Katil onu öldürdü!
Hadi Korasi gidiyoruz. Çabuk ol.
Benim için kendini feda etti. Beni kurtarmak istedi.
Tamam Helen, tamam. Boşuna gözyaşı dökme. Hanımın için yapabileceğimiz bir şey yok artık. O gerçekten de çok cesur bir kadınmış.
Katiller! Bunun hesabını vereceksiniz. Yemin ederim ki vereceksiniz.
Tamam Zagor, sen de sakin ol.
Doktor, şimdi ne yapacağız?
Burada hareketsiz durursak kısa zamanda donar ölürüz. Traktörün peşinden gideceğiz.
Hastalar ne olacak?
Burada bırakacak halimiz yok. Ben bayanı kucağıma alırım. Zagor da şeker hastasını sırtında taşır.
Ben de diğer ağırlıkları alayım bari.
Hanımımın ölüsü ne olacak? Yani onu burada böyle mi bırakacağız?
Bu buz tabakasının üzerinde mezar açacak halimiz yok. Zaten sürekli yağan kar yarım saat sonra onu da kar kümesi haline getirir.
Ama nasıl olur? Onu gömmemiz gerekmez mi?
Bayan Helen, lütfen. Duygusallığın sırası değil. Grönland'da ölüleri gömecek yer yoktur. Hayatta kalmak istiyorsak bunu ölüleri düşünerek değil, çaba göstererek yapmalıyız. Lütfen yürüyün. Hadi. Üzerimizdeki bu yüklerle ve bu tipi altında daha ne kadar yürüyeceğiz doktor?
Bilmiyorum Jack. Ama durursak ölürüz. Önce vücutlarımız uyuşur, daha sonra uyuruz ve bir daha da uyanamayız.
Doktor, size yük oldum. Lütfen yere indirin beni.
Bu havada yürüyemezsiniz bayan. Ayrıca öyle kuvvetsiz kaldınız ki bir adım bile atacağınızı sanmıyorum.
Ben artık yürüyemeyeceğim.
Helen, saçmalamayın lütfen.
Beni burada bırakın. Siz yolunuza devam edin.
Öyle şey olmaz.
Durun. Durun, ben size yardım edeyim.
Zaten bir sürü yükünüz var Jack. Bir de beni taşıyamazsınız.
Ben hem ağırlığa hem de bu havalara alışkınım Bayan Helen. Bana sıkı tutunun.
Zagor, ne alemdesiniz?
Yürümeye gayret ediyorum Doktor Mason. Allah'tan hasta çok kilolu biri değil. Yoksa düşer kalırdım. Sizler iyi misiniz?
Sizin kadar iyiyiz.
Doktor! Senatör yere düştü.
Kaldır öyleyse. Ben de geliyorum. Bayan Logat, sizi bir müddet için yere indireceğim. Ayakta durabilecek misiniz?
Gayret ederim doktor. Siz senatöre bakın.
Senatörün durumu nasıl Jack?
Öldü galiba. Nefes almıyor.
Bir de ben bakayım. Evet, ölmüş. Soğuğa kalbi dayanamadı.
Ne yapacağız şimdi?
Hiç. Ne yapabiliriz ki? Olduğu gibi bırakacağız. Kar üzerine mezar olur. Hadi hemen gidelim buradan. Durmak demek ölmek demek. Ötekileri hareketsiz bırakmak doğru değil.
Senatörün nesi var doktor?
Ölmüş.
Ölmüş mü?
Zavallı adam.
Doktor! Sesi duyuyor musun?
Evet, baş köpek Balto değil mi bu?
Balto! Aslanım benim. Nasıl kaçtın o alçakların elinden ha?
Neyi var bunun Jack? Sen köpeğinin dilinden anlarsın.
Şşş, bir dakika, bir dakika. Doktor, bu bizi bir yere götürmek istiyor. Hadi oğlum, Balto, yürü. Hadi oğlum, gidelim.
Sizler buradan ayrılmayın, hemen geliriz. Yürü Jack. Balto kayaların orada durdu, bizi oraya çağırıyor.
Bir şey var galiba. Gel gidip bakalım.
Ne var oğlum? Ne oldu? Bize bir şey mi göstermek istiyorsun he? Ne oldu oğlum?
Aman Allah'ım, şuraya bak Jack. Bizim yedek kızağı burada bırakmışlar. Balto bu yüzden havlıyormuş.
Köpekler yok ama olsun. Boş kızak da işimize yarar doktor.
Haklısın, hastaları içine koyarız.
Evet, kızağı da biz çekeriz artık.
Rüzgar iyice şiddetlendi doktor.
Biliyorum ama yapabileceğimiz bir şey yok Zagor, duramayız.
Kızaktakilerin durumu nasıl acaba?
Şeker hastasının sonu yakındır. Hala komada, ölmemek için direniyor adeta. Ama fazla zamanı kalmadı.
Ya benim ne kadar zamanım kaldı Doktor Mason?
Siz uyumuyor muydunuz Bayan Logart? Allah'a şükür kendinize geldiniz.
Beni atlatmaya çalışmayın doktor. Daha ne kadar yaşayabilirim onu söyleyin.
Sizi daha nice temsillerde göreceğiz Bayan Logart.
Ha.
Bugün öğleden sonra ya da yarın deniz kıyısına varmış oluruz. Ondan sonra bir gemiden veya uçaktan görülüp kurtulmamız birkaç saat meselesi. Denizle aramızda olsa olsa 30 kilometre vardır.
Bahsettiğiniz 30 kilometreyi bu perişan halimizde nasıl kat edeceğiz?
Merak etmeyin Bay Zagor, fırtına devam etmez. 1-2 saat sonra hafifleşmeye başlar. Yarın bu vakit hava gayet sakin olacaktır.
Bayan Lögard yine daldı.
Dalması iyi oldu. Uyanık kalarak yapabileceği bir şey yok. Sizin elleriniz nasıl?
Hiç sormayın, berbat. Bu gidişle ellerim kesilecek.
Hayır. Ama
Boks yapamayacağım değil mi?
doğrusunu söylemem gerekirse ne yazık ki öyle.
Olsun. Ne yapalım? Ben de babamın plastik fabrikasının başına geçerim.
Jack! Balto neden havlıyor yine? Bir şey mi gördü acaba?
Mutlaka görmüştür patron. Biliyorsun o boşuna havlamaz.
Duralım da havladığı yere gidip bakalım. Bu karın üzerindeki lekeler de ne böyle?
Yağ lekesi patron. Traktörden yağ akmış.
Vay canına. Kar üzerine örtmediğine göre yakın bir zamana kadar buradalarmış.
Evet. Yağ lekesinin büyüklüğüne bakılacak olursa da epeyce vakit geçirmişler burada.
Bu takdirde bizden pek uzakta olamazlar. Olsa olsa 1-1,5 kilometre ötededirler. Hadi kızağı alıp hemen peşlerine düşelim. Belki yakalayabiliriz onları. Çabuk! Çabuk yola çıkalım.
Ne oldu doktor?
Traktörle aramızda az bir mesafe var Zagor. Ayrıca traktör yağ kaçırıyor. Fazla uzağa gidemezler. Acele edersek onları yakalayabiliriz.
Bu iyi haber işte.
Doktor Mason, ben iyiyim. Yürüyebilirim. Kızağı daha rahat çekebilirsiniz.
İyi olduğunuza emin misiniz Helen?
Evet, iyiyim.
Pekala. Jack, Zagor, hadi bakalım kızağı çekmeye başlıyoruz.
Tamam.
Düşen Uçağın Sırrı adlı oyunun 9. bölümünü dinlediniz. 10. ve son bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.